Ekko adamdır ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Clash'ta
Askım.
Abi aşağıyı biri tutsun.
ekiple oynuyoruz. Bakalım. Siz yokken biraz
E, yalan arkadaşlar, bizi doldurdan Forest oynamıyoruz bu arada. <laughs>
Zorla LoL oynattırıyorlar bana. Ben bir altı oyuncusuyum ya.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way.
Lan Q yok. Q yok amına. Güzel.
Ulan var ya, Eren olmasa.
Nane yedik.
Kled botta. Bitti. Öldü.
Ama.
Eren orada ikide iki var. Aa, sizi izliyorum ben, lane'de kalmışım.
Hadi hadi aldınız onu, aldınız aldınız, öldü.
Mal lan bunlar.
Helalsiniz amına koyayım ya. Salak Eren, aferin.
Ben onları izlerken lane'de kaldım abi bunlar.
Sizde şu an dakika kaç?
Geliyorum, geliyorum.
Yürüyorum ama.
Umut abi.
on beş.
Devam, alın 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 onu. Ben tahmin ettim olacağı ya. Bak ben dedim yani.
Öl öl.
Biz daha ölmedik ha, ayaktayız.
Siktir git.
Allah çarpsın Hasan'ın gelişi geliş değildi. Öyle bir geliş yok.
Selamünaleyküm.
İt it it.
Nasıl geldiniz?
Bunların ikisi burada. İkisi burada.
Tuttu abi.
Ready.
Ejder ejder. Öldü onlar, öldü.
Go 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 go.
Hayırdır torpa?
Alın size fight amına koyayım.
Bir tek pozisyon almayı siz mi biliyorsunuz?
Orada.
Yarıcan attım.
Kılıda bak amına.
Öldü. Kule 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 kule.
Bu Kled neymiş lan böyle?
Lan kule bana vuruyor.
Şifa attım abi sana. Vallahi sayende hayatta kaldın.
Gün tutarsa eğer kazanırız ya.
Aç aç.
Sen W at be. Ben göreyim onu.
Salla bakayım ortaya.
Kled.
Abi W attığın içeri gelmedin Hasan.
El bizde abi.
Neyse. Biz kazandıysak sıkıntı yok.
Ben de işte.
Abi yakalanmayın orada.
Çık lan. Mert abi.
Aha. Mert abi yakalandı.
Biri yakalandı.
Ben çıkarım herhalde.
Alırız biz oraya.
Aldınız orayı. Aldın orayı.
Baba birisini tekledi.
Al orayı, al orayı. Al orayı. Şu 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 şu. Oğlum siz kime pusu atıyorsunuz lan?
Şu şu şu.
Ha?
Eren Eren.
Şu.
Çok yavaşım ben ona.
Amına soktuğum Adem.
Baron.
Ulti beni
Gel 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 top buraya.
Sapladığım Adem.
ulti beni
Top top top.
Kule kule.
biraz hayatta.
Kled girdi.
Aha salak ne yapıyor bu? Ananı sikeyim. Tek yedim.
İşte pozisyon.
Satmam lazım orayı.
Canlara bak.
Sivir bana tek attı abi.
Umut sana gelmesin diye her şey yaptım.
Kanka bana gelmesin diye yaptım da işte adamlardan karşı A D C'den uzak kaldım. Demek yediniz paso.
Şu amına kodumun Sivir bana tek attı ya.
Çalamadım be.
Çok güzel.
Skarner aldım. E, Baron'a.
Tamam.
Amına koyduklarım. Vermem lan totemi size.
T F geliyor.
Şu kulede bir indirsek.
Ayıp ediyorum.
Ben taradım taradım taradım.
İndirdim Sivri.
Hadi o zaman evinize.
Lan takıldım.
İndirdim.
Abi oyun.
Tamam bizde. Bitti oyun.
Güzel pozisyon aldım. T F'yi taradım.
Bitir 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 bitir.
Salak bütün ultime kafa attı.
Bitirin bitirin.
Bırak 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 bırak.
Bitir bitir, hiçbir yere atmıyorlar, bitir.
Yemin ediyorum var ya. Ruhumu teslim ettim şu maçta ya.
Lan! Flash attım ben ona.
<laughs> Oğlum nasıl bir oyundayız?
Lan durun daha Zhonya'mı basmadım.
L C S maçı mı? otuz yedi dakika nedir?
Ben tuvalete gidiyorum, yeter, tutamayacağım.
Bu arada gerçekten adamların eline sağlık, çok güzel oynadılar ha.
En zevkli Clash maçlarımdan.